Evet arkadaşlar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki üzerinden bir buçuk ay geçmesine rağmen ben bu videoyu çekmek için çok geç kaldım aslında. Bugün Mortal Kombat Mobile'da beş nokta sıfır güncellemesi ile alakalı e, özellikleri göstereceğim, içerikleri göstereceğim. Yeni gelen eventleri, mesela bunun gibi eventleri, karakterleri, her neyse göstereceğim abi. İlk öncelikle yeni gelen karakterlerden başlayacak olursak şöyle bir gidelim. Bakın. Oyuna sıfır nokta beş güncelleme ile beraber, yani sürümle beraber, yeni sürümle beraber Classic Movie Sonya Blade geldi arkadaşlar. Ee, Classic Movie Raiden vardı. Oyundaki ilk Classic Movie karakteriydi. Sonra Johnny Cage eklendi. O çarımız da şurada zaten, Classic Movie Johnny Cage. İkisi de şöyle yan yana. Yani biri şurada, biri şurada, yan yana değil de. Şurada takım üyelerini görebiliyorsunuz zaten. Raiden, Sonya Blade, Johnny Cage. Artık Classic Movie takımı oluşmakta. Bunların e, devamlı ekipman kartları artık satılmaya başladı store'da. Bakın. E, Sor Sorcerer Tower'ın ekipman şeyleri var. Kartları var. Gerçi ben Tower ekipmanlarına çok şey para harcamıyorum da. Hani Tower ekipmanları çünkü <clears throat> ne bileyim. Abi ben daha çok friendship ekipmanı falan, brutality ekipmanı, devamlı böyle ilerliyorum. Bunlarla çok işim yok. Artı karakter ekipmanları şey alıyorum zaten. Satın alıyorum. Mesela bir iki hafta önceki paketi tekrar koymuşlar buraya. Mortal Kombat on bir Raiden Pack. Ee, bir buçuk iki hafta önce de vardı. Ee, sürekli aynı paketleri koyuyorlar. Güncellemeye dair beleş ücretsiz diamond paketler. Mortal Kombat birin e, betasına özel paketler falan gelmesi gerekiyordu. Ee, Amerika'da oynarsanız yani saat farkı olduğundan dolayı zaten ödüllerin geç gelme ihtimali de var bir yandan. O yüzden güncelleme çok iyi gelmedi. Yani çok iyi bir güncelleme olduğunu söyleyemeyeceğim. Ama yurt dışındakiler gayet şanslı abi bence. E, Crypt eventi var. Bu da sonuncu konumuz. Buranın amacı tamamen şu. Size bir görev veriyor. Normal modda e, silver ve altın karakterlerle oynayabiliyorsunuz. Burada altın ve elmas karakterlerle oynayabiliyorsunuz. Hard mod. E, puzzle gibi düşünebilirsiniz bunu. Elder moda gireceğim. Bakın. Gücünü zorlar diyor. Warning diyor. Ama çıkacağım zaten hemen.
Bakın. Böyle ilerliyorsunuz. Puzzle gibi. İlerlediğiniz zaman sürekli farklı farklı ödüller buluyorsunuz. Şuraya tıkladığınız zaman zaten kavgaya gireceksiniz demek. Bakın. Burada da aynı şekilde farklı farklı ödüller falan çıkıyor. İleride gittiğiniz zaman. Şurada da bir kalp simgesi var. Bir kalp sembolü var. Ee, onlar bonus oluyor arkadaşlar. Her roundda, her dövüşte kazandığınız bonus oluyor. Biz hiç savaşmadığımız için hiçbir şey kazanmadık haliyle. Artı elmas veya altın karakter satın alabiliyorsunuz. üç tane altın, üç tane de elmas karakter var. Bulunuyor store'unda. Karakter kategorisi olarak. Ee, güçlü sadece bir tane elmas karakter koyuyorlar. Onun haricinde standart elmasları koyuyorlar. Geri kalanı da altın zaten. Şöyle Lizard Jade falan var. Burada ekipmanlar var. Kabal'ın ekipmanları. Kitana'nın ekipmanı bir tane. Block Breaker ekipmanı. Burada da ekstradan böyle siz maç yaparken e, karaktere can verebilecek. Şöyle Heal Stun. Yani maç esnasında karakteri canlandırabiliyorsunuz. Bonus X P veriyorsunuz. Bu işe yarıyor. Karakterinizin canı azaldıysa bir dahaki maçı yükseltebiliyorsunuz. Bir tür puan bunlar. on beş ruhtan yirmi ruha kadar, pardon kırk ruha kadar satın alınabiliyorlar. Ve bunun bir de ekipman paketi var. Double paket iki yüz ruh abi. Satın alabilirsiniz. Burada da crypt anahtarları var. Anahtar ne işe yarıyor? Burada oynamanıza yarıyor. Hani enter diyorsunuz ama anahtarın var mı? Benim dokuz tane anahtarım varmış mesela. Ben bu güncelleme geldiğinden beri bu modda hiç oynamadım. O yüzden hiçbir şeyde kasmadım zaten. Artı takımın gücü yetmez. Geliştireceğiz bu hesabı daha biliyorsunuz. Burada bir ucuz crypt anahtar paketi var. Bir de premium boy large anahtar paketi var. İkisinden birini satın alabilirsiniz. Burada da teker teker halinde satılıyor. Mesela bir tane anahtara altmış lira veriyorsun. Biraz gereksiz aslında ama neyse. Abi isteyen alabilir yani. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Videomuz bu şekildeydi. Daha fazla bu tarz güncelleme, yeni sürüm tanıtım videoları istiyorsanız veya karakter tanıtım serilerinin, tier list serilerinin, Melon Playground serilerinin de artı arkadaşlar devam etmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup videoları likelayabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Umarım iyi bir bilgilendirme yapmışımdır ve bay bay arkadaşlar.